G T A maceralarından herkese merhaba. Bu videoda G T A San Andreas'ta bilmiyor olabileceğinizi düşündüğüm birkaç şeyi göstermek istiyorum sizlere. Yıllardır G T A San Andreas'ı oynuyor olsanız bile bu videoda en az bir iki tane şeyi bilmediğinizi düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi isterseniz hemen bunları göstermeye başlayayım. İlk göstermek istediğim şey silinen arabalar özelliği. Bildiğiniz gibi G T A San Andreas'ta arabaları çok uzağa bıraktığımız zaman bir süre sonra siliniyor. Orada sürekli kalmıyorlar. Ama şimdi şöyle bir şey daha var. Mesela şu tankın oraya bir gidelim. Şimdi tankla aramızdaki mesafeyi görüyorsunuz. Bu mesafede bile arabaların silinmesini sağlayan bir oyun hatası bulunuyor. Şöyle mesela arkamızı döndük diyelim. Böyle tekrardan arkamıza baktığımız zaman o kadar yakınımızda bulunan aracın silinmesini sağlayan bir oyun hatası göstereceğim şimdi sizlere. İlk olarak şu Sweet'in evinin oraya gitmemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi Sweet'in evinin hemen yanında basketbol sahası var. Küçük, minik bir yer. Ve burada basketbol oynayabiliyoruz. Şu an top yok tabi. Şimdi bu bölgeyi kullanarak o oyun hatasını gerçekleştireceğiz. Öncelikle bir araba bulmamız lazım tabi. Hemen gidelim, bir araba bulalım ve arabayı buraya getirelim. Evet, diyelim ki bu araba bizim arabamız ve arabamızı oraya park ettik. Şöyle gidelim ve park edelim. Tabi şuna dikkat edin. Arabanızı buraya park ederken burada top olmaması lazım. Eğer basketbol topu varsa bu göstereceğim şey çalışmıyor. Araba sürekli orada kalıyor. Ama basketbol topu yoksa bu söylediğim şeyi deneyebilirsiniz siz de. Şöyle arabamızı getirdik. Tam olarak buraya yerleştiriyoruz arabamızı ve arabadan iniyoruz. Daha sonra bu şekilde arabadan uzaklaşıyoruz. Biraz uzaklaşacağım. Çok uzaklaşmamıza da gerek yok aslında. Şimdi kamerayı çevireceğim ve tekrar arkamıza baktığımız zaman araba silinmiş olacak. Dikkatli bakın şimdi. Arabayı oraya bıraktık ve arkamızı döndüğümüz zaman görüyorsunuz araba yok oldu ve onun yerine bir top geldi. Ben küçükken buraya arabaları bırakırdım. Daha sonra işte bu şekilde arabaların yok olduğunu fark ettim. Neden yok oluyor acaba diye. Tabii o zamanlar neden yok olduğunu anlayamazdım ama şu an mantığını açıklayayım sizlere bilmeyenler için. O kadar yakın mesafeden arabanın silinmesinin sebebi topun burada spawn olması. Az önce top yoktu ya burada. Arkamızı döndüğümüz zaman top spawn oldu. Tabii yeni bir şey spawn olduğu zaman eğer başka bir arabayla iç içe ise eski olan arabayı siliyor bildiğiniz gibi. Hile yazarken bunu fark etmişsinizdir illaki. Aynı mantık. Top burada spawn olduğu için araba silindi. Bunun da mantığı işte bu şekilde. Değişik bir olay. O yüzden bunu sizlere göstermek istedim. Şimdi isterseniz hemen ikincisine geçelim. Şimdiki göstereceğim şey benzin deposuyla alakalı olacak. Bildiğiniz gibi G T A San Andreas'ta birçok arabada benzin deposu yan tarafta bulunuyor. Ve oraya ateş ettiğimiz zaman şöyle silah listesi yazdım. Ateş edelim ve araba patlıyor. Bunu herkes biliyordur zaten. Şimdi göstermek istediğim şey, bu arada polis de takıldı peşimize, hemen bir kapatalım polisi. Patlamış arabaya da bindik <laughs> trainer sayesinde. İnemiyoruz da arabadan. Neden böyle oldu şimdi? Şu özelliği kapatmam lazım. Her videoda uğraştırıyor bu beni.
Arabadan inmeyi beceremiyorum şu an. O yüzden tekrardan bir oyun açacağım. Böyle yapalım. Ama şimdi bazı arabalar var. Bu arabaların benzin deposu yan tarafta değil. Hemen mesela bir tanesini göstereyim sizlere. Örnek olarak Big Smoke'un arabası. Şu araba Big Smoke'un arabası olarak geçiyor. Bu arabanın yan taraflarına baktığınız zaman benzin deposunu göremiyorsunuz. Çünkü bunun benzin deposu yan tarafta değil. Hemen göstereyim nerede olduğunu. Silahlarımızı tekrardan yazalım. Şimdi arka taraftan ateş ettiğimiz zaman plakasında arabanın patladığını göreceksiniz. Aslında bu arabanın benzin deposu plakasının içerisinde yer alıyor. O yüzden plakasını ateş ederseniz bu arabanın araba patlıyor. Yan tarafını ateş ederseniz hiçbir şekilde patlamıyor. Tabi hasar aldığı için bir süre sonra patlar ama benzin deposuna ateş etmediğiniz için anında patlamayacaktır. Sadece Big Smoke'un arabası değil, başka arabalar da var. Mesela Vodo diye bir araba var. Bakalım onu da göstereyim sizlere. Evet, Vodo'muzu alalım. Bunu da aynı şekilde yan taraflarına baktığınız zaman benzin deposu göremeyeceksiniz. Yine aynı şekilde plakasını ateş ederseniz bu arabanın, bu arabada patlayacaktır. Hemen göstereyim, plakasına doğru ateş ediyorum ve bu arabada patladı gördüğünüz gibi. Son bir tane daha araba göstermek istiyorum. Son göstermek istediğim araba ise Broadway. Hemen bunu da alalım. Bu da Jizzy'nin arabası. Jizzy'nin iş arabası diyelim. Bunun da yan taraflarına baktığınızda benzin deposu göremeyeceksiniz. Yine plakaya ateş ettiğimizde bu arabada plakasını ateş ettiğimiz için patlayacaktır. Bu şekilde bazı arabaların benzin deposu plakasının içerisinde bulunuyor. Bunu daha önceden biliyor muydunuz bilmiyorum ama çoğu kişinin bilmediğini düşünüyorum. İşte bu da bu şekildeydi. Hemen bir diğer göstereceğim şeye geçelim. Ve şimdi de beton mikseri ile alakalı bir şey göstereceğim sizlere. Hemen beton mikserimizi alalım şuradan. Eğer trainer kullanıyorsanız aracın ismi Cement Truck olarak geçiyor. Şuradan C'ye geldiğimiz zaman muhtemelen çıkacaktır. Evet, Cement Truck burada. Hemen alalım bunu. Şimdi bu beton mikserinin arka tarafının döndüğünü zaten biliyorsunuzdur. Göstermek istediğim şey, bu beton mikserinin arka tarafını hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Sağ tarafta bulunan numpad tuşlarını kullanarak bu beton mikserinin arkasının hızını ayarlayabiliyoruz. Mesela sekiz tuşuna basılı tutarsak daha da hızlanıyor. Şöyle basılı tutuyorum şu an ve gördüğünüz gibi daha da hızlandı. Çok açıkça belli oluyor hızlandığı. Ve aynı şekilde iki tuşuna basarsak da bu sefer daha da yavaşlatıyor. Şu an iki tuşuna basılı tutuyorum ve daha da yavaşladığını fark etmiş olmanız lazım. Çok küçük bir detay ama oyuna güzellik katan bir detay olduğunu söyleyebilirim. Ve belki bilmeyenler vardır. Hemen başka bir aracı daha göstermek istiyorum sizlere. Bildiğiniz gibi şu bizim araç taşıma kamyonu var. Packer isimli. Hemen P'ye gelelim. Şöyle biraz fazla geçtik.
Şuradan Packer'ı alalım. Bu araç taşıma kamyonunun arkasını yine numpad tuşlarıyla hareket ettirebiliyoruz. Bunda da tam tersi. İki tuşuna bastığımız zaman arka taraf yukarı doğru kalkıyor. Bu şekilde basılı tutmamız gerekiyor bir süre. En sonunda da tamamen bu şekilde kalkmış oluyor. sekiz tuşuna basınca da tekrardan aşağı indirebiliyoruz. Bunu da bilmeyen birçok kişi var. O yüzden bunu da göstermek istedim. Çekici gibi araçların da halat kısmını kaldırıp indirebiliyorsunuz bu şekilde. Onları da artık göstermeyeceğim, deneyebilirsiniz siz de. Şimdi son olarak göstermek istediğim şeye geçelim. Haritadan tam olarak şu noktaya gitmemiz gerekiyor bu göstereceğim şey için. Gidelim oraya, bir işaretimizi koyduk. Şimdi bir araba lazım. Şu araba bizim için uygundur. Bunu bir alalım. Şimdi burada bir market var bildiğiniz gibi. Bu marketin hemen yanında böyle bir mekan bulunuyor. Aracımızı içeri yerleştirebileceğimiz bir yer. Buraya aracımızı yerleştirdiğimiz zaman ne oluyor? Belki bilmiyorsunuzdur. Hemen anlatayım. Buraya aracımızı yerleştirdikten sonra kapağı kapanıyor, kapısı kapanıyor buranın ve tekrar açılıyor. Hiçbir şey olmamış gibi gelebilir size. Sol üst tarafta ne olduğu yazıyor ama belki İngilizce olduğu için anlamayanlar olabilir. Hemen göstereyim sizlere. Şöyle bir boş alana geçelim. Aracımızı oraya koyduktan sonra o kısımda aracımıza bomba yerleştiriyorlar. Ve aracımızı bomba olarak kullanabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Aracımızı bir yere getirdik diyelim. Arabadan inmeden sol fare tuşuna basmamız gerekiyor. Bastıktan sonra bomba aktif olmuş oluyor. Bu yüzden hemen uzaklaşmamız lazım. Bir süre sonra araba kendiliğinden patlayacak. Şöyle bir izleyelim. Ve gördüğünüz gibi araba bu şekilde patlamış oluyor. Şöyle bir tane daha aynı arabadan buldum. Hemen bunda da bir şey göstereceğim sizlere. Belki merak ediyor olabilirsiniz. Bombayı aktif ettikten sonra arabanın içerisinden hiç inmezsek ne olur diye. Hemen onu da göstereyim. Yine bombamızı yerleştirelim arabaya. Dışarı çıkalım. Şöyle şu boş alanda bir duralım. Şimdi sol fare tuşuna basıyorum, bombayı yerleştiriyorum. Şimdi biraz bekleyelim bakalım ne oluyormuş görelim. Şöyle hatta hareket halinde olalım. Bakalım ne olacak görelim. Ve arabanın içerisinde bomba aktifken hareket etmeye veya beklemeye çalışırsak işte bu şekilde arabamız patlıyor ve içerisinde de biz ölüyoruz. O yüzden bombayı aktif ettikten sonra arabadan acilen inmeniz gerekiyor, yoksa bu şekilde patlıyorsunuz. Oyunda böyle bir görev vardı. Arabaya bomba yerleştirip fabrika gibi bir yeri patlatıyorduk. Aslında o görev dışında da bu şekilde o özelliği kullanabiliyormuşuz. Benim anlatacaklarım, göstereceklerim bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.